Merhaba arkadaşım, ben Deniz Sinan Altıntaş ve <clears throat> bu videoda az önce bir danışanımın bana dönmesinden mütevellit bir iki husustan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu spesifik bir durumdan, o da şu: eski sevgilinin bir gidip bir gelmesi neyi gösteriyor? Dolayısıyla burada tam olarak neye işaret ediyor bu olay? Yani eski sevgili neden böyle yapıyor, değil mi? Bu soruyu soruyorsun kendi kendine. Burada şunu söyleyebilirim. Eski sevgilin tamamen senden bağımsız hareket etmiyor. Yani senin yaptığın her şey doğru ama o sadece yanlış yapıyor diye bakarsan bu olaya bence doğru olmaz. Burada senin duruşun ne kadar kararlı, değil mi? Bu soruyu soracaksın. Acaba senin duruşun onu ciddi manada harekete geçiriyor mu? Yani onu bırakma gücünü elinde tutabiliyor musun? Muhtemelen tutamıyorsun. Her şeyi onu kaybetmemek üzerine kurmuşsun. Yani onu bir türlü ciddi manada ona ben sensiz de yaşayabilirim gösterememişsin. Dolayısıyla onun gitgelleri bununla da alakalı. Kendinle de alakalı olabilir ama sen ciddi manada kendi sınırlarını belirlersen onun gitgelleri böyle bu kadar basit olmaz. Çünkü bir kere giderse eğer bir daha dönemeyeceğini bilir. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bu hususa dikkat et. Yani kararlı ve gerekirse bu ilişkiyi bitirebilmen gerekiyor. Bunun için de düşüncelerini dönüştürmekten başlaman gerekiyor. Kendi zihninin içini değiştirmen gerekiyor. Bunu söyledikten sonra sevgi dolu bir gün diliyorum sana. Umarım bundan sonra çok daha güzel kendini, duygularını ve düşüncelerini yönetebilirsin. Ben Sinan.